Ben de meslekte otuz iki yılını doldurmuş bir arkadaşım. Yani hatırlar mısınız bilmiyorum sevgili izleyenler. Televizyon, bizi yeni seyreden öğretmenler, milli eğitim camiasının içinde arkadaşlar için söylüyorum. E, yüzlerce izleyicimiz var şu anda bizi seyrediyor. Herhalde bu akşam rekor kırıyoruz. Yani Temizeller programında. Ben Milli Eğitim camiasıyla ilgili hakikaten hiç haber yapmadım bugüne kadar. otuz iki senedir. Milli Eğitim camiasıyla ilgili hiç, yani ben çocuklarımızı okula gönderir. Evet, Milli Eğitim camiasına yani o ufak tefek her kurumda olan aksaklıklar olabilir diye düşünüyordum ben. Hep kafamda böyle vardı. Yani aksama olabilir. Evet, öğretmen çocuğun kulağını çekmiş, işte velisi çekmiş veya güvenlik kameraları çekmiş, o öğretmenlikten uzaklaştırmış. Hep bu tür haberler. Ama akçeli bir işin Milli Eğitim Müdürlüğü'nde olması, yani Mustafa Kemal Atatürk'ün öğretmenlerinin, hani baş öğretmen diyoruz ya Mustafa Kemal Atatürk. Hani onun da üstünde Hazreti Muhammed Peygamber Efendimiz diyoruz ya, o bizim baş öğretmenimiz. Hani diyor ya Kur'an-ı Kerim'in ilk suresi İkra suresi. İkra bismi rabbikellezi halak. Oku. Ne olursan ol, oku diyor. Ya öğretmenlik o kadar yüce bir meslekti ki, o kadar yüce bir meslek ki siz bu mesleği ayaklar altına aldınız ya. Evet, konumuza bahsi bütün öğretmenleri, bütün eğitim camiasını katmıyorum tırnak içinde. Programa söz konusu olan öğretmenleri katıyorum, müfettişleri katıyorum. Yoksa eğitim camiasına sonsuz saygımız var. Başımızın üstünde onların yeri var. Diyor ki Hazreti Ömer, bana bir harf öğretenin kırk yıl kölesi olurum. Evet, biz öğretmenlerin elini öpmeye hazırız. Ama kimin elini öpeceğiz? Namuslu, ahlaklı öğretmenlerin elini öpeceğiz. Akçeli bir işe bulaşmamış. Yani ben sınava gitmediğim halde o günün yömyesini alan öğretmenlerin değil arkadaşlar.